Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Dünya Rapid Takımlar Şampiyonası'nın bitti. Blitz ayağına geçmeden önce son günde güzel bir maç olduğuna inandığım için Ediz'in Roman Shogziev maçını analiz etmek istedim sizlerle beraber. Bu maçın önemi ne derseniz Ediz karşısındaki rakip dünyanın en genç IM'si Faustino Oro'dan ünvanı alan kişi. O yüzden aslında ünvan sahibi diyebiliriz satrançta. O yüzden de bu maçı incelemek istiyorum sizlerle beraber. Hemen başlayalım. Ediz neti geliyor derken at F3 B3 geldi. Bunu son dönemde Vahap Şanal da çokça oynuyor. O yüzden oradan aşina olabilirsiniz. Ediz de Rapid için bunu tercih etmiş ki gayet doğal bir durum. Fil F5. Buraları hızlı geçiyorum biraz çünkü iki tarafın da yapısı az çok belli. Bu konuma baktığımız zaman ki şurada bakalım. Siyahlar aslında bir London yapısı kurdu. Yani beyazla biz London nasıl oynuyorsak siyah da o şekilde London oynadı ve şu an için siyahların hiçbir sıkıntısı yok. Zararsız bir durum. O yüzden yani bu noktada bakarsak biraz daha manevra oyunlarıyla geçecek. Gelişime devam edecek oyuncular aslında. At C3, Fil H7. Bu Fil H7'nin hamlesi aslında bir noktada gelebilecek E4 tarzı hamleleri kesebilmek veya bir noktada at H5 ya da at D4 gidebilirse bunları da kesmek olabilir ama asıl plan E4, E5 tarzı şeyleri yememek. Fil H7, kale C1, kısa rok, kale C2 buradaki amaç. Bazen burada fianchetto fili olduğu zaman vezirin A1'e gittiğini görebiliyoruz. Fakat burada kale biraz yanlış bir noktada. Yani C1'de olan kale bunu engelliyordu. O yüzden kale C2 hamlesiyle vezir A1'i hazırlamak istiyor aslında Ediz. Aynı zamanda bu kale D2'ye de gidebilir ki D2'ye gitmesi kötü değil. Çünkü hatlar açılırsa bu sefer D hattında kalemiz gelmiş olacak ve vezir A1'e gittiği için ardından yine kale D1 ile kaleler D hattında dublelenmiş oluyor. Aslında uzun vadede işe yarayabilecek bir hamle. Kale E8, vezir A1, vezir E7 ve siyahlar da gelişime devam ediyor tabii ki. Şimdi E5'ler gelebilir bir noktada. Maçta oynandığı gibi A5 ile vezir kanadından da alan kazanma hamlesi, duruma göre A4 sürüşleri de gelebilir. Birkaç hamle gidelim. Ve burada artık bir Ediz vezir C1 hamlesiyle aslında buraya saldırı yapmak istiyor bir noktada. Aynı zamanda buradaki fikri artık beğenmiyor muhtemelen. Ki merkezden bir şeyler yapmak isteyecek. Ya D4 sürecek ya da E4 sürebileceği bir konum oluşturacak. E4 çok muhtemel değil. O yüzden D4 sürebileceği bir konum oluşturmak isteyecek muhtemelen.
Burayı biraz hızlı geçtim çünkü çok konuşulacak bir şey yok. Yine vezir A1 gidildi. F6'ya bakılıyor ve şimdi fil F6 alabilirsiniz aslında ama Ediz'in tercihi olmadı. Aslında fil F6, vezir F6, vezir F6 kötü olamaz bizim için. Niye derseniz piyon yapısını bozduk. Buradaki piyonlar saldırılabilir piyonlar. Tabii ki B6'dan sonra C5'e basmak kolay değil ama bir noktada D4 sürüşüyle konumu açabiliriz ve kötü durmayacak. Bu piyon yapısı da oyun sonuna giden her senaryoda siyahlar için bir dezavantaj oluşturuyor. Fakat Ediz burada kale C1 hamlesiyle D4'ü hazırlamak istiyor. Bunu fikir üzerine kurmuş planını muhtemelen. Duruma göre fil A3'te oynayacak B6'ları kesmek için. Şimdi D4 hamlesi geldi ve burada aslında maçtaki ilk hata bizden geldi. At E4 hamlesi oynanıyor ve DC5'e burada aslında minik bir feda var. Yani minik dediğime bakmayın, gerçekten iyi bir feda. At çarpı F2 hamlesini kaçırıyor Roman burada. Çünkü at çarpı F2'ye siz şah F2 alırsanız şimdi at G5, vezir E3 gelmek istiyor. At F3 almak istiyor ve siz bunu kesmek için fil D4 oynayacaksınız muhtemelen. Şimdi BC5 gelince siz burayı almaya kalkarsanız bu sefer at E4'ten C5 geri alınıyor ve aslında hiçbir şey kaybetmemiş oluyor ve bizim şah çok zayıf, E3 piyon çok zayıf. Bu nedenle çok kötü konumda kalacaktık. Fakat Roman burada bunu fark etmiyor ve BC5'i hemen alıyor ve Ediz de buna karşılık hemen fil E5 oynayıp konumdaki tek doğru hamleyi buluyor aslında. Çünkü şimdi at F2 oynarsa şah F2'den sonra o kadar korkulacak bir şey yok. Çünkü fil B8 alıyoruz. Yani vezir E3 alsa bile şahı G3'e çıkabiliyoruz bu noktada. Yani at E4'lere şah kaçtığı için hiçbir sıkıntı olmuyor. Taş önde kalıyoruz. En fazla berabere gitmek için. Çünkü burada sonuçta hala bir açmaz var. Fil E4'ler gelebilir. Bu şekilde oynamaya çalışacak. Ama bu kadar. Başka da tabii ki hala tehlikeli bir konum. Yani kale C3, at E4'lerden sonra yani kaliteyi verip oynamaya çalışıyoruz bu noktada ve çift halde kale oluyor fakat açık hatlarda oluyor. Mesela at C3 alırsak D4 temposu geldiği için güzel olmayacak ama vezir C3'e hem A5 hem C5 hem E3'e birlikte baktığımız için biraz daha iyi kalabiliyor. Tabii ki buralar değerlendirmesi kolay konumlar değil. Roman burada direkt file E5 alıyor. At F2 aklında yok muhtemelen. Tabii ki at F2 olabilir çünkü bu tarz konumlarda at F2 vurabilmek olduğunu az çok biliyordur oyuncular. Fakat burada E6'daki at kafaları karıştırıyordur. Yani E6'da at olmasa tabii ki at F2'ye bakacaklar ama E6'daki at emin olmamalarına neden olmuş olabilir. Vezir E5, Vezir B7, Vezir A1 geri döndü çünkü at açmak istiyor artık. Şimdi A4, BA4 ve Burada at C3 ve konuma baktığımız zaman aslında 5 piyona 5 piyon at ile at fil. Yani hiçbir şey yok. Sadece bizim piyon A2'de daha zayıf bir noktada. Tabii ki C5'e de burada da askıda piyonlar olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat A'yı korumak bunları korumaktan daha zor. O yüzden ki burada at E6'da çok iyi iş çıkartıyor şu an burayı korumak için. Duruma göre bir yerde D4 sürmek isteyebilir. Kalelerde C8, D8'e durup fil de belki E4'e atacak ve buradaki askıda piyonları koruyacak. Ama A2'yi korumamız bizim o kadar kolay değil. At E5 oynanıyor. Ediz aktif oynamak istiyor. Eğer siz burada hemen A2 alırsanız artık fil B5'ten sonra kaleye basıyor. Kale 7'ye at C6 çatal var. Kale F8 gittiğinde de artık kale D2, kale D1 ile biz D5'e basıyoruz ve biraz daha taşlarını pasif yerlere gitti. Kendi taşlarımızı aktif yerlere gitti. Ama yani at E5, at G5 oynandığı için de Ediz burada vezir B2 ile hem burayı hem burayı koruma yoluna gidiyor aslında. Aynı zamanda at E4 tempolarından da kaçıyor bu hamle. C4 hamlesi geliyor. Şimdi C3 sürüşü tabii ki yok fakat bu C5 piyonu boştaydı. C4, C3 hamlesinde C4'ü tuttu. Duruma göre bir noktada D3'e taş gelebilir. Tabii ki at E6, at C5, at D3 gelmesi lazım ama ihtimaller dahilinde güzel bir ileri karakol oluşturuyor burada. D3 karesinde C4 piyonu. Vezir B6 ve kale B8. Burada vezir A8'de tutması gerektiğini söylüyor makine fakat yani burada H4 at E6'dan sonra yani siyahların herhangi bir problemi var gibi durmuyor açıkçası. Fakat beyazlar bu kadar tehlikeli bir konumda mı? Ondan da emin değilim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Makineye göre 0.50 siyahlara iyi veriyor aslında. 0.50 olarak. Fakat kale B8 hamlesine vezir C6 mesela. Vezirleri değişmeye zorlamamız gerekiyormuş ki D5'i alalım. Vezir D4 hamlesini yapıyoruz ve taşları tahta tutmak istiyoruz. Tabii ki rakibin 10 saniyesi olması da bunda etkili. Yani her konuma şey olarak bakamayız. Makinenin en iyi hamlesini oynamadı. O zaman kötü oyunu olarak değil, rakibin süresine düşünüp konumu olabildiğince karışık tutmak da bir stratejidir maçı kazanmak için. Ki hata yapma olasılığı artar. Sadeleşmiş bir oyunda hata yapmak o kadar kolay değil. Böyle karışık konumlara nazaran. O yüzden buna uygun şekilde oynuyor Ediz ki zaten turnuva rapid bir turnuva olduğu için buna uygun oynaması gayet normal. Vezir A2 alınıyor ve D5'i bırakıyor. Yani Roma'nın aslında maçtaki yani gerçek at F2'yi saymazsak ki at F2'ye Ediz şans vermişti. Burada Roman tercihleri arasından kötü bir tercih yaptı ve A2 piyonunu aldı.
Baktığınız zaman. Ve bir anda C4 piyonu da düşüyor. Aslında bir piyon almak için iki piyonu verdi. Belki şey kafasından düşünmüş olabilir. Ben A2'yi alayım, C ile D piyonlarımı vereyim, beraberi tutarım. Çünkü 10 saniyem var. Konum karışık kalırsa istediğim şeyler olmayacak gibisinden düşünmüş olabilir. Vezir A8'de şimdi vezirleri değişmek istiyor. Fakat değişildikten sonra C4 de alındı ve dümdüz piyon önde aslında Ediz. Tek sıkıntı bu üstünlüğü ne kadar ilerletebilecek. Çünkü aynı kanatta piyon üstünlüklerini kazanmak o kadar kolay değil. Biraz teknik istiyor. Roman kalelerin birini daha değişmek istiyor aslında ki hemen değişiyor ve burada fil F5 hamlesiyle kalenin 7. yatay inişlerini kesiyor. Aynı zamanda fil H7 iş yapmıyor ki fil H7 yüzünden son sıra matı bile olabilirsiniz ama fili muhtemelen bir noktada E6'ya koyup atı da E4 ve E4'ten F6'ya dönecek ve sağlam bir şekilde durmayı düşünüyor muhtemelen. Fakat hemen F4 hamlesinden sonra şimdi at E4 mi oynayacaksınız, at E6 mı? Bu bir soru. At E6 tercih ediyor ve burada fil C4 hamlesine buraya bakılıyor. Artık kale D7 inişlerimiz var. Yine at F7 isteyebiliriz. Bu sefer bizde at F7 var çünkü G4 F5 de geliyor. Yani G4 fili bir yere gittiğinde at F7 vurduğunda F5 yine buradaki atı alıyor ve iki piyon önde kalıyoruz. Ve kale D8 hamlesi geliyor. Aslında Roman taşlar değişilirse beraber olacağını biliyor. Fakat taşları değişmek zorunda değil Ediz ve hala kendisi 10 saniyeyle oynuyor. Ki zaten kale D8 hamlesini bir saniyesi kala yapmış. Kale B8, kale A7, F7'ye bakıyor. F7'yi tutan bir şey yok. Kale B1, şah H2. Burada pasif savunma yapması demek yani G4 hamlesinden sonra yine hiçbir şey kalmaması demek. Çünkü G4 hamlesinden sonra yine at F7 var. Fil E6 alınıyor. Biraz önce bahsettiğim gibi. O yüzden o da karşı şans olarak aktif bir şeyler denemek istiyor. Fakat bu yeterli mi? Tabii ki yeterli olmayacak. Çünkü şimdi alırsam buraya alıyorum. 2 piyon öndeyim. Artık konum gayet kolaylaştı aslında. 2 piyon öndeyken kale atı kazanmak çok rahat bir durum. Tabii ki istisnalar olabilir ama bu konum üzerinde çok rahat. Çünkü hala G'de zayıf, F5 F6 da tempolu geliyor. Şimdi ata basıldı. Tabii burada F5 oynarsanız hemen bunlarda bile yani hem buraya hem buraya bastığı için kazanç, fakat bu kadar riske girmeye ne gerek var? F5, at E4. Şimdi F6 istiyoruz. Duruma göre at F8, at G6, kale E8, kale A8 mat temasını kurmak istiyoruz ki gayet klasik bir temadır. At F8, at G6 ve piyonun da yardımıyla burada şahı mat etmek. F7'de de mat oluyor. H7'de de mat oluyor. At D6, F5'e basılıyor. F6 sürüldü. Artık ona bile gerek kalmadı. Kale G7 geliyor.
At F5 ve burada artık yani F7'ye izin veriyorsunuz. Çünkü F7 hamlesine kale de dönemiyor artık ve herhangi bir taşla tutulmuyor. Vezir vermiş oluyor aslında. Ki burada da birkaç hamle daha oynandıktan sonra at F8, K8 ve at E6 hamlesine vezir G7 mat isteniyor. Mecbur kaleyi vurmak zorundasınız ve bu şekilde Ediz kazanmış oldu. Açılıştan kaynaklı, yani rakibe hiçbir zarar vermeyen bir açılış oynadığımız için rakip de rahat plan kurdu. Bizim o at F2'yi kaçırmamız bir tehlikeydi fakat onun dışında kötü olarak bir şey diyemeyiz Ediz için. Gayet iyi oynadı. Hatta rakibini zorlamak için hafif kötü kalmayı da kabul etti. Fakat o süre avantajını kullanabildiği için, ki rakibe olanaklar vererek şanslar yakaladığı için bence gayet anlaşılabilir bir durumda özellikle rapid maç için. Bu şekilde Ediz dünyanın en genç ivmesini de yenmiş oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın diyeyim. Ayrıca kanalı ilk defa görüyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tarz videoları kaçırmamış olun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.